Fem-i muhsinin ile söylesen ey yar o güzel adını. Aşkından ölen bu kölene yetiştirsen imdadını. Hüznünden takatı kalmadı söylemeye aşkını, lal oldu bu dilim. Bu biçare bakışımdan anlasan ey yar, sana meftundur kalbim. Dürr-i yekta bakışınla bir nazar eylesen kalbime, bilirim sana layık değilim. Bundan ki çağıramam imdada bu günahkar halime. Lakin susuzluktan yanan leblerin kanması için su gerek. Bir bakışının hasretiyle tutuşan kalbimin sönmesi için umman gerek. İmdad etsen, beni düştüğüm bu kuyudan çıkarsan yed-i beyat ile, ola ki bir gün ben de şereflensem diye hayal ederim bir bakışın ile. Sen ki mana mevsimini kuşanmış ab-ı hayat sunmaktasın. Ben biçare aşığınım, sen gönül tahtımda sultan durmaktasın. Bir hüzün ki sanırım beni atıyor onulmaz derde. Bir hüzün ki başlangıcı ta bela denilen yerde. Ben ki o günden beri ayrı düşmüşüm senden, nasıl bir çare bulayım da inlemeyim derdimden. Sevgili, sonsuz bir iştiyakla yolunu gözlüyorum. Ben senin görmediğim yüzünü özlüyorum. Medet kılsan, bir el versen düşmüşüm onulmaz derde. Biçare aşığınım kalmayım aşkın olmadığı yerde. Sevgili, kapındayım, kalmadı hiçbir mecalim. Kimsesizim hem yorgun, sana aşikar halim. Sevgili, gözlerimde gel diyeceğin anın hayali var. Kalmadı hiç dermanım. Bekletme, al içeri ey yar.